Gel abi sen. Gel sana soralım. Hayat nasıl?
Sor abi.
Hayat nasıl gidiyor abi?
Hayat abi, hayat çok boktan gidiyor ya.
Neden abi?
Abi nedeni var mı ya?
He?
Nedeni açıklamaya gerek yok. Ekonomi ortada. Her şey ortada açık yani. Bunu çocuğa sorsan çocuk bilir. Bunlar daha genç, bunlar bilirler.
Abi ekonomi kötü, berbat da şu kalabalığı görüyor musun insanlar abi?
Ee, görüyorum abi.
Ekonomi berbat olsa bu kalabalığın ne işi var abi burada?
Kim ben de denizden gel Denizden geldim abi, gezmeyeyim mi burayı?
Otursun evinde abi. Demek ki ekonomi iyi ki bu insanlar dışarı çıkabiliyor.
E nereyi? Bu denizden buraya geldim, yirmi milyar götüm açıldı.
He?
<laughs> Neresi iyi? yirmi milyar nasıl ödeyeceğim ben diye düşünüyorum.
E tamam da abi restoranlar, kafelerde oturacak.
E, yabancı abi hep.
Abi oturacak yer bulamıyoruz.
Yabancı hep.
Nasıl yabancı abi ya?
Hep yabancı abi.
Türkler de var abi.
Ha, nereye var abi?
Ben gayet memnunum.
Memnun musun?
Evet.
Para var, huzur var abi.
He?
Vallahi para var, huzur var. Ben.
Para var, huzur var.
Aynen öyle, gayet memnunum.
Ee, işte biz de
Siz ne iş yapıyorsunuz lan?
Galericiyiz abi, sıkıntı yok.
Ha, bunlar şey yapıyordur bunlar.
emekli misiniz siz?
Galericiyiz.
Emekli daha, emekli daha. <laughs> E Y T burada.
Ya biraz yaşlı yaşlı gözüküyorsunuz da.
Bunlar var ya. Laylon fatura falan
Abi yok, ne yaşlısı ya?
He?
basıyordur bunlar.
Yok ne yaşlısı abi ya?
Kaç yaşında? Ben on altı yaşındayım, siz?
Ben on üç abi o zaman. Sen on altıysan biz doğmadık.
Ben kırkım o zaman abi.
<laughs> Bunlar laylon fatura basıyordur abi bunlar.
Evet, evet. Değil mi?
Bunlara dokanmazlar.
He.
Ee, bir dakika, güzellik salonunuz falan mı var sizin?
Abi nereden anladın? Ha evet abi.
He? Güzellik salonu mu var?
Var abi, evet var. Var abi.
He.
Yani öbür türlü olmaz yani. Ya, de, güzellik salonu açmaları lazım.
Değil mi? Evet. Evet.
Ama bunlar da galeri açmış.
Peki abi şimdi e, senin durumun iyi değil.
İyi değil abi.
Ülkenin durumunda genel vatandaşlarımızın durumunu. Şimdi gelir seviyesi yüksek, geçim problemi olmayan vatandaşlar bizim kategorimizin dışında. Bir de tembel, çalışmayan, o iş beğenmeyen onlar da bizim kategorimizin dışında.
Aynen öyle.
Bizim kategorimizin konuştuğumuz kesim çalışan, evli, çocuklu, kiracı veya ev sahibi neyse çalışan vatandaşlarımız. Bunların dar gelirli vatandaşlarımız. Bunların durumunun hakkındaki görüşleriniz nedir abi?
Abi bunların durumu hakkında ben çok zor hayat.
Hı.
Yani gerçekten zor. Benim kızım burada oturuyor. Kızım hani okuyor hem çalışıyor. Ona ziyarete geldim mesela. Yani benim Denizli'deyim.
Siz neredesiniz? Denizli'desiniz.
Denizli'deyim.
Evet.
Mesela buraya geldim daha geleli dört gün oluyor. dört günde yirmi milyar para gitti.
Dört günde.
Tabii. Ben şimdi ödeyeceğim onu.
yirmi bin lira. Hı. Hı.
Gideceğim, ödeyeceğim, çalışacağım bir sene.
Krediyle mi?
Yok, bu kredi kartı, kredi kartı kullandım.
Kredi kartı mı kullandın?
Gideceğim bir sene ödeyeceğim onu.
He. Kullanma abi.
Ne yapayım? Çok gelmeyeyim mi kızım yanına?
Yeme abi. Yeme abi. Sen şimdi restoranda yemek de yemişsindir.
Restoranda yemek yedim, balık ekmek yedim.
Abi sen restoranda, abi restoranda yemek yersen nasıl yetecek? Sen balık ekmeği niye orada?
Niye? Benim hakkım değil mi abi?
Git evinde yap. Abi evinde yap. Dün bir amca öyle söyledi. Evinde ye dedi.
Abi onlar çalışan, ben patronum.
He?
Patron benim, çalışan onlar. Burada bir terslik var.
Kim abi çalışan?
Erdoğan çalışan.
Yani hükümet yetkilileri, bürokratlar.
Tabii benim işçim onlar. Onun işçisi, bunun işçisi. Tabii canım, onlar işçi. Burada patron biziz. Yani patron yemeyecek de onlar mı yiyecek?
E tamam da abi sen de, sen de abi balığı niye dışarıda yiyorsun? Orada yüz lira yediğin balıkla bir kilo alır koskoca aile doyarsın abi. Niye böyle davranmıyorsun?
Öyle mi oluyor?
Aynen öyle, doğru
Niye?
He?
söylüyor.
Biz yemeyeceğiz mi hiç?
Bu yüzden zenginiz zaten.
He?
Bu yüzden zenginiz.
Bu evet.
Siz. Siz evde mi yiyorsunuz?
Evet abi.
Dışarıda yemiyorsunuz.
Yiyip geliyoruz. Evet, dışarıda para harcamaya gerek yok ki.
He? Gerek yok.
Niye?
Aynen öyle.
He.
Oradakiler gibi hakkında yok.
Yani tuvalete evde mi girip çıkıyorsunuz?
Evet.
Tabii abi.
He?
<laughs> Bizi, abi, bizi burada vuracaklar.
Dışarıda tuvalete gitmiyorsun çünkü paralı. He? Su on lira.
Hayır, siz ne vuracağız abi? Vurur
Yok abi.
He?
muyuz biz sizi? Siz gençsiniz ya.
Yok abi, şaka yap.
Sizi kim vurur? Sizi kimse vurmaz. Siz bu buranın geleceği sizsiniz oğlum. Size kimse dokunamaz bu ülkede.
Abi iki bin yirmi dörtten beklentiniz ne abi?
Abi şaka maka ekonomi kötü.
Abi iki bin yirmi dörtten
He.
Tamam biz de öğrenciyiz.
beklenti yok.
Tamam durumumuz iyi ama genel olarak kötü ekonomi.
Biz halkın durumunu soruyoruz. Tabii ki senin şi- e, kişisel olarak ekonomin iyi olabilir.
Aynen öyle ama halkın durumu kötü abi.
Evet. Ama halkın durumunu soruyoruz.
Kötü. Kötü kötü. Bize göre kötü abi.
Kötü. Peki işte iki bin yirmi dörtte ne olur?
Vallahi
A-
Özellikle belediye seçimlerinden sonra.
Abi şimdi belediye seçimi yaklaşıyor ya.
Hı.
sonrasını düşünüyoruz.
Birkaç bir şey fiyatlar düşer.
Şimdi biraz böyle seviyesinde durur ama seçim politikası uygulanırsa.
E, dur, duraksar böyle. Aynen öyle. Ondan sonra fırlar, uçar.
Mazot, benzin elli lira olur büyük bir ihtimal.
Hı?
Yani kaçıncı ayda seçim? İkinci ayda mı?
Dolar otuz sekizi bulur abi.
otuz sekiz.
Rahat bulur. iki bin yirmi dördün sonunda rahat bulur.
Ama oğlum bizim dolarla işimiz yok. Dolarla mı çalışıyorsun sen ya?
Ha.
Allah Allah. <laughs> Sen de sordun soru dolar kırk lira olacakmış. Sanki dolarla çalışıyor.
Abi doların düşüklüğü, bakın
Abi sen dalga geçme bizle ya.
Ya sen benden geçerken iyi.
şimdi as, aslında aslında doların yüksekliği düşüklüğü problem değil.
Aynen öyle.
Enflasyonu e, a, değil mi?
Aynen.
Durdur, durdura, durdurabilseler, durdurabilseler dolar kırk elli lira da olsa enflasyonu durdurabilirsen
Abi sen tüp Tüpraşı satarsan, sen Ereğli'yi satarsan,
Evet.
o zaman bir sıkıntı yaşamazsın. Çünkü bir sürü mal satarsın yurt
Aynen öyle.
sen Eti Madeni satarsan senin ekonomini dış güçler yönetir abi.
dışına. Hı?
Sen Tüpraşı sat, sen Ereğli Demir'i sat, sen Eti Madeni sat. Ondan sonra dış güçler bunu yapıyor. E sen bütün hepsini satmışsın. Ekonomi onlar. Ülkeyi ayakta tutan o
Abi sen
Abi şu an şu an ülkenin gelir kaynakları ne abi?
şirketler.
Bu ülkenin gelir he?
Vergi.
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 Her
Bir numara.
E, turizm var.
türlü vergi.
Turizm.
Yanında bir de vergi var, harçlar var, değil mi?
A- aynen öyle. Aynen öyle.
Cezalar var bir de.
Abi tabii.
Aynen öyle.
Başka ne gibi geliri var bu ülkenin abi?
Vergi.
Vergi.
He?
En güzel vergi.
Vergi.
Başka bir şey yok abi.
Vergi.
Mesela köprülerden kazanmıyoruz mu abi? Yollardan kazanmıyoruz mu abi?
Abi onu da
He?
Yoldan ne kazanıyoruz abi?
o da aldığımızda
Kazanmıyoruz mu?
Neyi kazanıyoruz abi?
yurt dışına gidiyor abi.
Devlet onu ödüyor fazladan fazladan.
He? Ama bedava yaptırdılar abi.
Ben daha geçmedim.
Abi abi beş kuruş vermeden, devletin kasasından beş kuruş çıkmadan Osman Gazi Köprüsü, Yavuz Selim
İstanbul'a geldim hiç geçmedim. Oldu abi.
Abi zaten abi onun parası
Köprüsü yapılmadı mı abi?
Yok ya, ya yapıldı.
zaten on yıl boyunca bizim cebimizden çıkıyor.
Cebimizden çıkacak vergiden işte.
He?
Vergi ödüyoruz ya, o vergiden.
E diyor ama vatandaş beş kuruş vermeden bu köprüleri yaptık diyorlar.
Tamam yaptılar da zaten her geçtiğimizde iki yüz üç yüz lirada para ödüyoruz yani.
Kim?
Zaten cebimizden çıkıyor.
Ha şuna değineyim.
Geçmeyen
Bak yerel seçimler.
Abi geçmesek biz nereye gideceğiz?
Yerel seç.
<laughs>
ge, geçmeyen de ödemiyor mu?
Ödüyor, vergilerden gidiyor.
Ödüyor abi. Vergi ödüyor.
He,
Vergi ödüyor. Vergiden gidiyor abi.
Aynen öyle.
vergilerden gidiyor.
Yerel seçime de deneyeyim. Burada İmamoğlu için bir şey yapmıyor diyorlar. Ee, yapamaz adam. Çünkü neden yapamaz?
Şimdi problem ne biliyor musun?
Kasa boş dedi abi Erdoğan.
Problem ne biliyor musun?
Kasa boşken nasıl yapsın adam?
Şimdi aramıza bir yan kesici gelse, tamam mı?
Evet.
Burada o cüzdanı alırken hissettirse ne olur? Sıkıntı olur.
Evet evet.
Hissettirmeden alırsa,
Hiçbir şey de olmaz. Fark etmeyiz.
Abi
hissettirirse sıkıntı onun için.
Evet evet.
Hissettirmezse sıkıntı senin için.
Sıkıntı bizim için.
şimdi şöyle bir şey. Bu gençler daha mesela Tüpraş'ı, Eti Madeni, ondan sonra Türk Hava Yolları'nı bu gençler bilmezler. Şimdi mesela Türk Hava Yolları'nı ben borsaya girdiğimden ötürü biliyorum ha. dört Senedir borsadayım, ne olduğunu anladım. Ereğli Demirçelik'in, Tüpraş'ın ne demek olduğunu anladım. Ereğli Demirçelik, Tüpraş, Türk Hava Yolları bu ülkenin ekonomisidir abi. Onlar senin elindeyse ekonominin iyi olur abi.
Tamam da abi Maliye Maliye Bakanı geçenlerde e, açıklama yaptı. E, herhalde iki üç hafta veya bir ay oluyor. E, bazı kamu mallarını da özelleştireceğini söyledi.
Özellikle abi Türk Hava Yolları.
Yani Osman Gazi'yi, e, Yavuz Selim'i zaten, zaten özelleştiremez.
Bak, bakın abi şöyle, şöyle bakın şöyle açayım.
Onlar yap işlet devret. O zaman
Bakın bu telefonum var.
abi söyle söyle bilgi bilgi söyle.
Şey mesela Türk Hava Yolları'nın dokuz aylık gelirine bakacaksınız.
Açmana gerek yok. Söyle abi. Hı.
üç ay bilançosuna.
Konuştuk abi.
Yani kaç milyar dolar kar yapmış bu şirket.
Evet.
Ya bunun da satılır mı abi? Sermayesinde bu şirketin, bakın sermayesinde bu Türk Hava Yolları'nın ya. Sermayesinde bu Türk Hava Yolları'nın.
Karşılıklı olmuyor böyle.
Şuna, şuna bakın.
Olmuyor böyle.
Yani şu şunu satmayı düşünüyoruz. Bakın sermayesi bir milyar. Yaptığı karı burada gençler görsün. Bak yetmiş altı milyar. Bu satılır mı abi? Bu satılır mı?
Abi sat.
Allah aşkına bunu satmayı düşünenler düşünenler var.
Sat gitsin
Türk Hava Yolları satılır mı abi? Ereğli Demirçelik abi. Al Tüpraş abi. Tüpraş'ı koçlara sattık. Yani koçları yere göğe sığdıramıyorlar. Ermeni diyorlar.
Abi, abi diyor ki vatandaş şimdi ya de, devlet fabrika mı açar diyorlar abi.
Koçlara Ermeni diyorlar. Bakın
Açmaz
Devlet fabri,
abi.
abi.
fabrika mı
Bakın
Devletin
çalıştırır diyorlar.
Tüpraş'ın Tüpraş'ın
fabrikayla işi ne abi?
Değil mi?
Fabrikayı girişimci açacak.
sermayesi bir milyar.
Böyle burjuvazi açacak fabrikayı.
Ettiği kar elli altı milyar. Biz bunları Koç Holding'e verdik.
Devletin fabrikayla işi ne abi? Haksız mıyım?
Kim açacak?
Burjuvazi açacak.
Koç Holding'e bugün Ermeni diyoruz.
Böyle fötür şapkalı adamlar açacak. Göbekli beyaz şeyle.
Koç Holding'e sattık.
Hı.
Ali Koç'a sattık.
Neyi?
Satacaksın abi.
Tüpraş'ı.
Hı.
Ermeni diyorlar adama. Ermeni ise niye sattık? Abi bu elli altı milyar dolar kar yapmış bu şirket. Niye satıyoruz abi biz bunu ya? Niye satıyoruz abi? Yani ekonomi bunlardır, bu şirketlerdir abi. Ereğli, Demirçelik, Tüpraş.
Bizim çocukluğumuzda Sümerbank vardı biliyorsun değil mi?
Tabii.
Onun bir sürü yan kuruluşları, fabrikaları, ayakkabı, işte tekstil, bir sürü fabrikaları vardı.
Tabii abi.
Kumaşları falan.
Çocukluğumuzda, çocukluğumuzda yerli malı haftası vardı. Şimdi yerli ve milli diyoruz ama yerli ve milli bir şeyimiz kaldı mı?
Bakın şimdi bu şirketleri borsa oynadığım için söylüyorum. Bu şirketlerin başında olan adamlar şu anda ek- Türkiye ekonomisini yönetiyorlar. Neden biliyor musunuz? Bu saydığım şirketler borsayı ilgilendiriyor. Borsayı ilgilendirdikçe borsa aşağı yukarı, tamam mı? Bu da tamamen ekonomiye yansıyor. Ve ekonomiyi bu adamlar yönetiyorlar. Sen yönetmiyorsun ki.
Dış güçler yönetmiyor muydu abi?
Sen bunu... Hayır abi, dış güçler yönetiyor.
Kim yönetmiyor?
Ha dış güçler...
Ali Koç dış güç mü abi? Adam Fenerbahçeli ya.
Bak dış Ali Koç'u şimdi bak Ali Koç dış güç mü iç güç mü bilmem. Ama ve lakin dış güçse ona satan da biziz. Biz sattık. Bunlar sattılar ya.
İyi, iyi para veriyorsa sat abi, ne olacak?
Dış güçse bu adam, ona sattık abi.
İyi para veriyorsa sat.
Ha?
İyi para veriyorsa satacaksın.
Ona para ne, iyi, olur mu?
İyi para veriyorsa, parası güzelse e, tam satacaksın.
İyi para gelir getiren şey satılır mı ya? Gelir getiren şey ekonominin bu senin, Türkiye'nin ekonomisi.
Geliri daha azsa sat gitsin abi, ne işe? Hepsini sat.
Neyi satıyorsun ya?
T R T'yi falan da satmak lazım.
Abi her şeyi sat- kendimiz de satalım.
Ortaköy'den geçerken her gün görüyorum. Mükemmel abi T R T'nin yeri.
O
Oraya bir A V M diksen var ya, üf. Mükemmel abi.
Tabii bunlar bu Erdoğancı herhalde.
Yeri harika ya.
<laughs> Tabii. Satalım abi her şeyi.
Sat abi, ne, ne işe yarayacak?
Size size biz geldik gidiyoruz. Bak benim yaşım kırk beş. Ben geldim gidiyorum. Ama ben çocuğuma üzülüyorum. Ben gençlere üzülüyorum. Genç çocuklara üzülüyorum. Bugün bakın burası turistlerle kaynıyor. Turistler bok gibi para harcıyorlar abi. Bok gibi para harcıyorlar. Neden? Bizim paramız değersiz olduğu için. Bakın burada kız çocukları var. Ya bu çocuklar onlar kadar hak etmiyorlar.
Mu ya? Onlar gibi yaşamasınlar mı ya?
Diyorlar tabii ki abi.
Benim kız çocuğum var.
Hak etmez.
Benim kız çocuğum da yaşasın. Niye o turist yaşıyor abi? Benim çocuğum niye yaşamıyor? Ben rahat rahat niye para harcayamıyorum? Ben hiçbir şey almadım. Geleli dört gün oldu. Hiçbir şey almadım halde yirmi milyar param gitti. Ben zengin bir adam değilim. Çok garibanım, emekliyim. Şu an E Y T'den faydalanıp emekli oldum. Aldığım maaşı on milyar lira. Yani ben şu an yirmi milyar açıldım. Şimdi ben onu nasıl ödeyeceğim diye düşünüyorum kredi kartına. Gittim mi? Ama ödüm yapmak zorundaydım. Çünkü kızımı, ben kızımı mesela e, hiç bu parayı hissettirmem çocuklarıma. Harcarım. E, onun tabii onun umurunda olmaz. Çünkü ben ona bakmak zorundayım. Yani ben bakmak zorundayım.
Peki.
Ama yani bu olmaz. Gençler, özellikle gençler bu ülkenin geleceğidir abi.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Uyansınlar.
Teşekkür ediyorum.